Evet, <clears throat> merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda size bir tanıtım yapacağım. Tabii ki ben bu firmanın sahibi değilim. Amazon'dan aldım ben bunu. E, dört bin altı yüz watt. Çok ciddi elektrik harcıyor yalnız. Onu söylemiş olayım. Bu bilgisayar temizleme kompresörü oluyor bu. Bilgisayar temizleme kompresörü oluyor. Telefonunuzu temizleyebilirsiniz. Bilgisayarın kasası ötüyordu. Ötüyordu. Ee, bunu aldım. Şu anda tamamen sessiz bir şekilde çalışıyor. Biraz önce bilgisayarın kasasına attım. Sizin yapacağınız sadece şu düğmeye basmak. Şu düğmeye bastığınız zaman olay bu. Burada ayarları da var bunun. altıya kadar çıkıyor. İsterseniz daha düşük voltaj, yani e, mesela şu an üçe kadar iniyor. altıya kadar çıkıyor. Şu anda daha sessiz şey yapıyor. Daha az ama tabii ki bunun üfleme mantığı olduğu için altıda çalıştırmak daha doğru. Herkese tavsiye ediyor, ediyorum böyle. Bilgisayar P C temizleme kompresörü diye yazın. N on bir nokta com'a, hepsi burada nokta com. Ondan sonra gitti gidiyor nokta com, Amazon nokta com nokta tr falan gibi sitelerin hepsinde var. Bilgisayar kompresörü, P C kompresörü diye de, P C kompresörü diye de yazsanız da olur. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Evde de bakın şimdi buralar biraz tozluydu. Yani tertemiz yaptı her tarafı. Her tarafı tertemiz yaptı. Dolayısıyla e, bu tozları, bu tozları bir yere, e, bir yere e, atıp oradan temizleyebilirsiniz. Yani toza yön verme işine de yarar bu. Arada bir telefonunuzun bu kulaklık, e, mikrofon, mikrofon girişine de yaparsınız. Dolayısıyla şu kulaklığın böyle yapma sayesinde ne oluyor? Ee, içine e, giren pislikler temizlenmiş oluyor. Olay bu. Herkese böyle bir şeyi tavsiye ediyorum. Benim bir tane daha vardı. Bundan almıştım. O öbür evden adeta yürüdü yani. Yok oldu. Yok oldu. Ee, kim kaptı <laughs> bilemiyorum. Kim kaptı bilemiyorum ama ee, yani bilmiyorum. Yani bir insan nasıl şöyle bir şeye tenezzül eder yani. Benim evime giriyorsun, odama giriyorsun ben yokken. Alıp götürüyorsun.
O yüzden e, bu tabii ki yeni kiraladığımız evde. Şimdi ne yapıyorum ben? Yani e, kimseyi sokmuyorum odama. İşte böyle şeyler başıma geldiği için. Bir de elektronik eşya var. Herhangi bir çocuk misafir gelirse elektronik eşyaların e, üstüne su dökerse bozulur diye, bilgisayardır bilmem nedir falan filan. Hiç şey yapmıyorum yani. Hiç şey yapmıyorum. Olay bu. Evet, olay bu. Şimdi arada telefon çalıyor. <laughs> Bizim telefonumuz hiç susmuyor. Bazen de insanlar yani beni e, sonuçta internette yayınlanan bir telefon söz konusu. Dünyanın her yerinden arıyorlar. Dünyanın her yerinden, Türkiye'den değil. Dolayısıyla yani böyle çok önemli bir şey olmadıkça meşgul etmemek lazım jetaliyi ama e, bir şey de diyemiyorsun insanlara. Bana emeğe geçmiş, bana harçlığı geçmiş insanlar oluyor. Ee, bazı kişiler diyor ki işte muhabbet edelim. Ya benim muhabbet etmeye vaktim yok. Bak insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Şunu tavsiye ediyorum. Evet, telefon dedik. Telefon halinde susmuyor. Olay bu. Yani tele, e, telefonunuzu, bilgisayarınızı, işte aklınıza gelebilecek kenara köşeyi bununla e, şey yapın. Bunun bir aparatı var. Burası da çekiyor galiba veya işte e, buradan havayı dışarı veriyor. E, yani bu çekiyor olması lazım. Evet. Tabii. Bu tarafı çekiyor, bu tarafı şey yapıyor. Ama bunu çekerseniz biraz kirlenir falan, iyi bir şey değil. Bunun çekme tarafı da var ya. Bunu böyle kullanmak daha iyi tabii ki. Yani olay bu. Mesela dediğim gibi böyle. Herkese, her eve lazım bir tane. Bilgisayarınızı temizlersiniz, cep telefonunuzu temizlersiniz, işte kenar köşeyi temizlersiniz. Aklınıza gelebilecek her türlü elektronik eşyalarınızı temizlersiniz. Televizyonunuzun arkasındaki o boşluktan içeri doğru sıkarsınız. Elektronik eşyalarınızın tamamını temizlersiniz. Klavyenizi temizlersiniz. Bakın şimdi klavyede kim bilir ne kadar pislik vardır. Şimdi ben şu anda bunu e, temizleyeyim, ondan sonra videoyu sonlandıralım. Bakın. Yani bunu ayda bir sefer kullansanız yeter. Ne oldu? Ben klavye tertemiz oldu şimdi. Tamam. Yani her gün her gün kullanmanın anlamı yok. Çok ciddi elektrik harcıyor. Bunun bir kötü tarafı o. dört bin altı yüz watt elektrik harcıyor. beş yüz watt'a yakın elektrik harcıyor. Ee, çok ciddi bir elektrik sarfiyatı söz konusu ama önemli olan iş görmesi. Yani bunu öbür türlü siz klavyenizi hayatta bunun kadar güzel temizleyemezsiniz. İçinde bir tane kirlik kalmadı. Şurada köşede bir yerde bir şey sıkışmış. Şimdi ona attıracağım.